Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bugün şu tweetini gördüm ben. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, İstanbul'da yaşayan bir İstanbullu olarak bu tweet'i görünce ben üzüldüm aga. Ne diyor biliyor musunuz bu tweet'e? İstanbul'a hayırlı olsun diyor. A B D Ankara Büyükelçisi David bilmem ne ile bugün A B D Ticaret ve Kalkınma Ajansı yazılım şirketi S A S Türkiye ve İ B B arasında İstanbul Ulaşım ve Trafik Mükemmeliyet Projesi beş milyon dolarlık hibe anlaşması imzaladı. Hibe ne lan? Hibe ne? Sen hangi ülkede yaşadığını bilmiyorsun galiba Sayın Başkan. Türkiye bu pandemi sürecinde yüz kırk altı ülkeye destek veren, yardım eden bir ülkeydi. Ben TİKA'nın dünyanın dört bir tarafında yaptığı çalışmaları yerinde gidip görmüş birisiyim. altmış iki ülkede ofisi var. yüz üç ülkede TİKA okul yapıyor, hastane yapıyor, atölyeler kuruyor, tarıma destek veriyor. Bunların hepsini yapıyor Türkiye. Yol yapıyor, su getiriyor. Mesela Makedonya'da arıcılık yapanlara destek veriyor TİKA. Ağaç tohumu veriyor, ceviz, ceviz fidanı veriyor, ceviz yetiştiriciliği yapmak için. Tarıma destek veriyor, el sanatlarına destek veriyor. Tunus'ta, Fas'ta kadınların el becerileriyle çanak çömlek atölyeleri kurulmuş. Oralara destek veriyor. Türkiye altmış iki ülkedeki ofisle yüz üç ülkede, diğerlerinde büyük elçiliklerle birlikte Türkiye herkese yardım ederken, yardım elini uzatırken, hibe ederken Amerika sana niye beş milyon dolarlık hibe veriyor? Ve sen o hibeyi niye alıyorsun? Sen bilmiyor musun bunlar dürtemeyeceği eşeğin arkasına geçmez diye? Ve sen bilmiyor musun para alan emir alır diye? Ama zihniyetiniz o. Zihniyetiniz hep birilerinden hibe almak, destek almak. Çünkü o hibelerin arkasından hep bize köküne kadar fatura geçirdiler bize. Hatırlayın, uçak fabrikamız var. Uçak fabrikası uçak üretmeye başladı. Hani geçen de bu C H P'nin genel başkanı diyordu ya, bu ülkede şey vardı, uçak fabrikası vardı. Dünyaya uçak ihraç eden bir ülkeydik. Şimdi nerede? Kim kapattı onu? C H P kapattı. Abi Nuri Demirağ'ın kurduğu fabrikayı C H P kapattı. Sebep neydi biliyor musunuz? Türk Hava Kurumu sipariş verdi Nuri Demirağ'a. Uçakları yap bize diye. Ondan sonra da o siparişleri iptal etti Türk Hava Kurumu. Ve Nuri Demirağ o uçakları hurdaya satmak zorunda kaldı. İflas etti, battı gitti. Sebep neydi biliyor musunuz arkadaşlar? O dönemki C H P'nin bakanı kalktı dedi ki yahu Amerika bize uçak muçak savaş uçakları hibe ediyor bize. Ben senden parayla nasıl alayım dedi ve uçak fabrikasını kapattı. Amerika sana hibe eder. beş milyon dolar, on milyon dolar, elli milyon dolar hibe eder sana. Sana ne der? Sen kendin yazılım yapma. Sen kendin sistem kurma. Ben sana gönderirim. Ben sana hibe ederim. Sen bunları anlamayacak kadar sen yakın tarihine yabancısın, cahilsin, bilmiyorsun onu. Ya bir de bir şey soracağım. Bu adam değil miydi göreve gelir gelmez gidip İngiltere'den sekiz milyar avro kredi alan, para alan bu adam değil miydi? Almanya'dan aldığın kredileri İstanbul'da ne yaptın? Metro mu yaptın? Ne yaptın abi? İstanbul'a ne yaptın? Ne yaptın da gittin kredi aldın, İstanbul'u borçlandırdın? Yoksa seçimden önce söylediğin gibi İstanbul nimet, nimet diyor. Sağ sağ bitmez abi. Bunların kafa o.
dört yıl, beş yıl geldiler İstanbul'a. yirmi senede iğneyle kuyu kazıldı. beş senede o kuyuyu kürekle kapatacaklar. Bütün dertleri o. Hiç utanmıyor ya. Şu, şunu gösterirken hiç utanmıyor adam ya. Bir de sırıtıyor. Ondan sonra da birileri kalkacak bana işte başkan da başkan, başkan da başkan. Ne başkanı lan? Amerika'dan bugün para alan yarın emir alır oradan. Hibe alıyormuş. Abi bilmiyorum ama şu hibeler, şu verilen paralar hiç iyiye alamet değil. Bugün sosyal medyada da gördüm. Birisi de şey yazmış. Yani eğer sen bu hibeyi arıyorsan C I A'ye İstanbul'un bütün bilgi işletim sistemini de servis ediyorsun herhalde. Neyin karşılığında sana beş milyon dolar? Bu Amerikalı dürtmeyeceği eşeğin arkasına geçmez. Bayram değil, seyran değil. beş milyon doları sana kim niye verdi sana? Bir baksana. Ama yok. Bunu, bunu kurcalayamazsın. Bunu kurcalarsan abi yani adam para veriyor Amerika, ona da itiraz ediyorsunuz diyecek. Değil mi? Bugün e, Mücahit de çok güzel bir şeyle yaklaştı. Yani bu beş milyon e, doları size hibe etti. Neyin karşılığında? Mesela onun karşılığında süt mü veriyorsunuz? Çünkü bu e, C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi geldiğinden beri bütün billboardlarda süt veriyoruz, süt dağıtıyoruz, süt ver. E, herhalde İstanbul'u inek gibi sağarsan bu fazlalık sütü birine vereceksin onu. Onu dağıtıyorsunuz herhalde de bu Amerika'ya süt mü verdiniz beş milyon dolar hibenin karşılığında Türkiye Şampiyonlar Ligi'nde? Ve bu ucuz numaralar, bu seksen doksanlı yılların siyasi ağızlarıyla, siyasi hamleleriyle yapılan şeyler, hani aga hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Hatırlayın bunlar bir, bir buçuk iki ay önce, yani o Mayıs ayının sonunda bunlar İngiltere'den bir Fatih Sultan Mehmet'in özel bir tablosunu getirmişlerdi. Hatırlıyor musunuz? Abi o ya Mücahit o fotoğrafı gösterdi bana var ya, hani güldüm ama yüzümle, dudağımla falan, yani ağzımla yüzümle değil. Başka bir yerimle güldüm. Böyle beyaz eldivenler takmışlar, eldivenlerle tut. Lan çakma lan o, çakma. Hep eldivenle tutsan ne olur? Ona da kaç para? altı milyon mu? altı milyon mu ne para vermişlerdi? Şu kadar da bir tane şeyde. Hey. Eyvah eyvah İstanbul, yazık oldu İstanbul, yazık oldu.